Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün ilginç bir soru soracağım size. Belki çok şaşıracaksınız. Sıfır doğal sayı mı değil mi? Yani hocam biz hep doğal sayı olarak biliyorduk diyebilirsiniz. Arkadaşlar izlemiş olduğum MIT, yani dünyanın tanınmış üniversitelerinden bir tanesinde bir hocamız ders anlatırken sıfırı doğal sayı olarak kabul etmedi. Bunu daha önceden biliyordum ama sonradan dedim ki bununla ilgili kısa bir bilgilendirme videosu çekeyim. Peki arkadaşlar sıfır doğal sayı mı değil mi? Şimdi doğal sayı derken şöyle bir şey düşünmenizi istiyorum. Doğal sayı arkadaşlar doğada bulunan sayılardır. Mesela doğada bulunan ne var? İşte bir tane elma gördünüz. Koyun gördünüz. Sayıyorsunuz 1, 2, 3 böyle saydınız. Farklı sayılar var. Ama bana sıfır sayısını mesela bir ağaçta, ağacın dalında hiç elma yoksa yok tabirini kullanıyoruz. Değil mi? Orada sıfır tane elma var ifadesi kullanılmıyor. Aslında bu klasik yöntemler daha eskiden kabul ettiğimiz, yani bizim bu matematikçinin kabul ettiği doğal sayıların başlangıcı 1 iken 1, 2, 3, 4, 5 diye devam ederken biz sıfırdan alıyoruz. Modern yaklaşımla arkadaşlar artık sıfırdan alıyor. Bu bir kabul. Yani ben nasıl tanımlarsam tanımladığım gerekçelere göre öyle matematiksel işlem yapıyorum. Yoksa sıfırın mesela doğal sayı kabul edilmemesinin bir sebebi de şudur. Mesela 4'ü 2'ye bölebilirsin. 5'i 2'ye bölebilirsin. 2,5'tur. Ama 4'ü 0'a bölemezsin. Tanımsızdır. 5'i 0'a bölemezsin. Yine tanımsız olarak çıkıyor. Bu gibi bazı argümanlardan dolayı 0 doğal sayı olarak kabul etmez. Hocam peki biz ne yapacağız? Arkadaşlar biz YKS öğrencileri olarak, sınav hazırlanan öğrenciler olarak sınav boyunca Milli Eğitim'in müfredatı ne diyorsa onu kabul edeceğiz. Yani 0 doğal sayıdır.